Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bursin'in İspanya'dan ilk görüntülerini paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, İspanya'da çekildiği filmin galasına giden Kerem Bursin birbirinden özel kareler paylaştı. Eğer sizler de Kerem Bursin'in İspanya'dan olan yepyeni karelerinden anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.